Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. 14 Haziran 2020 MSÜ sınavı yapıldı ve bitti. Tüm arkadaşlarıma geçmiş olsun diyelim. Bu sınav hakkında konuşacağız bu videoda. Yorumlarını yapacağız. Yani 2020 MSÜ sınavı nasıldı, 2020 TYT nasıl olur? Ama öncesinde MSÜ'nün bizim için önemine bakalım. İki tane önemli noktası var. Bunlardan birincisi ve en önemlisi bence Milli Savunma Üniversitesi. Hayalindeki bu üniversite olan sen arkadaşım. Umarım istediğin o üniversitenin kapısından zırank diye girersin diyelim. Umarım hayalindeki o üniversiteye kavuşursun. Bu bizim için daha önemli. İkincisi şu. 2020 TYT. MSÜ onun aynısı olacaktır. 2020 MSÜ'deki sınav soruları 2020 TYT'deki sınav sorularını tahmin etmemiz için çok önemli bir kriter. Bunun hakkında yorum yapmaya ne dersin? Gel beraber MSÜ sınav sorularını yatıralım bir kenara. Onlar hakkında yorumlarımızı yapıp 2020 matematik TYT'sinde ne gelebilir? Onun hakkındaki düşüncelerimizi söyleyelim. O halde beraber gönder gelsin. Ey güzel arkadaşım, 2020 MSÜ'de ne sordular? Önce onu bir irdeleyelim. Hemen arkasından da 2020 TYT soruları ile ilgili genel düşüncelerimi, genel fikirlerimi belirteceğim. Tamam. Hemen şimdi ÖSYM her sene olduğu gibi kitapçığı yayınladı ama gel gelelim ilk defa şöyle kitapçığın ortasına şunu yazdı. Bu soruların telif hakları ÖSYM tarafından korunmaktadır diyor. İzinsiz çoğaltmak yasak. Gönül ister bu soruları çözmek ama telife gireceği için evet soruları sana gösteremeyeceğim. Çözümleri yapamayacağım ama bu yorumlayamayacağım anlamına gelmez ki. Ben soruları tek tek yorumlarım gerekirse sana. Gönder gelsin o zaman. Şimdi önce bana göre, Mehmet Hoca'ya göre 2020 MSÜ sınavı bizim için nasıl geçti? Önemli noktalar nelerdi? 2020 TYT için bize hangi konularda eşik oluşturacak, kritik oluşturacak? Onları inceleyeceğiz ama sen sınava giren arkadaşım yorumlara muhakkak yaz. Ben senin yorumlarını da merak ediyorum. Sınav sana göre nasıldı? Nasıl geçti? Şöyle genel, objektif bir şekilde değerlendirmeni istiyorum. Şimdi gel, gel önemli noktalara geçelim. Hani bir atasözü vardır. Yiğidi öldür ama hakkını ver. Ya gerçekten ÖSYM bu işi biliyor arkadaş. Piyasada olduğunca yani bir sürü kaynak var ama ÖSYM sordu mu soruyor. Gerçekten seçici, gerçekten güzel sorular. Sınav soruları kalite kokuyordu her sene olduğu gibi. Bu çok zor da anlamına gelmiyor. Gerçekten tanımları kavramış. Anlıyor musun beni? İspatları yapmış arkadaşlarım. Burada gerçekten rahat ettiler. Ben bunu söyleyebilirim. Tabii bir de okuduğunu anlayan arkadaşlar. Peki. Ben 2020 MSÜ sınav sorularını neye benzettim biliyor musun? 2018-2019 TYT sorularına inanılmaz benziyordu. Hatta soruların sadece benzemesi değil, yerleri bile neredeyse aynıydı. Yani birinci soru 2019'daki kesir problemi, kesir rasyonel sayı sorusu. Geç MSÜ'nün birinci sorusunu, o da rasyonel sorusu. Hatta bazı soruları baya baya yakındı. Sorular da karşılıklı olarak birbirine çok benziyordu. 2018-2019 TYT sorularını çözmüş arkadaşlar bence burada rahat ettiler.
Gelelim şuraya. Süre yetmedi. Özellikle matematikte vurgusunu gördüm ben sınava giren arkadaşlarımdan. Hemen onları aradım. Dedim ki nasıl geçti sınav? Evet, sınav süresi 135 dakika, yeni sisteme, yeni uzatılmış süreye göre olmadık sınavı. O yüzdendir ki ben matematik sorularında boş bıraktım diyor birçok arkadaş. Evet, Türkçe'de paragraf onları çözdüm diyorlar. Biraz daha hızlı gitti hatta öbürüne göre ama süre yetmeme olayı matematikte oldu. Çünkü gerçekten paragraf gibi gerçekten sürekli okuduğunu anlamaya yönelik matematik soruları vardı işlemden çok. Burası önemli nokta. Süre yetmedi. Bu bir sonraki sınavda yetmeyecek anlamına gelmiyor 2020 TYT için. Anlatacağım onları da, rahat ol. İşlem soruları dahi problemleşti arkadaşlar. En temelinden adamlar toplamı çıkarma bile sorsa bunu günlük hayatın içine atıp problem sormaya başladılar. MSÜ'nün önemli noktalarından biri de buydu bence. Gelsin bakalım. 2020 MSÜ'de biz ne öğrendik? Peki bunun sonucunda 2020 TYT'de nasıl olur? Yorumlara başlayalım. Problem soru sayısında artış var arkadaşlar. Hani tek başına bakınca problem soruları kaç tane hocam dersen, evet sayıyorsun böyle 10 tane falan çıkıyor. Ama işin içine rasyonel sayı, işin içine üslü sayı, köklü sayı giren sorularda dahi problem vari olmuş onlar. Bir nevi problem sorusu gibi sormuşlar. Direkt hadi attım sana 4 işlem eşittir soru işareti tarzında soru yok artık. Evet, daha eski yıllarda var mıydı? Vardı ama 2018, 2019 özellikle TYT sorularında böyle soru yoktu. MSÜ'de de yok. 2020 TYT'de mi ne olur? Anlatacağız. Yeni nesil sorulardan klasik sorulara geçiş var. Evet, burasını biz dönem başından beri özellikle vurgu yapıyoruz. Aslında dönem başından beri değil. 2019 TYT'den beri vurgu yapıyoruz. 2018 TYT kitapçığını açtın rengarenkti ama 2019 TYT kitapçığı biraz daha klasiğe geri dönüş var. ÖSYM orada biraz daha geri adım attı. Evet, yeni nesil soru var ama abartı değil arkadaş. Klasik soruların önemi var. Hani biz sizler daha doğrusu kitap alırken hep şu ya yeni nesil soru yok bunda. Arkadaşım klasik soru çözmeden zaten yeni nesil olmaz. Klasik soru sınavda da artık yine ağırlıklı olarak gelmeye başladı. Buralar önemli nokta. 4 işlem soruları, işte üslüsü köklüsü hepsi problem vari geliyor. Aman diyeyim dikkat. 2020 MSÜ'de özellikle buraya vurgu yapıyorum sana. 4 işlem bile adam problem yapmış sana ya. Ve en önemli ikinci nokta. Buranın altını üstünü çiziyorum sana. 8. sınıf müfredatı konular dahil arkadaşlar. Ne demek istiyorsun hocam sen? Bölme bölünebilme kuralları dönem başında yapılan açıklamada ne dendi? Müfredata dahil değil dendi. Değil dendi de bölme bölünebilme sorusu vardı MSÜ'de. 4 ile bölünebilme, 5 ile bölünebilme kurallarını bilmeden soruyu çözemiyordun güzel arkadaşım ki. Bu zaten 8. sınıf müfredatında. Biz ortaokul müfredatının tamamından da mesulüz. Yani onları da bilmek zorundasın. Bölme bölünebilme sorusu gelir mi hocam? Gelir. Gelebilir. Rutin olmayan problemler vardı, hatırlıyor musunuz? Ekok EBOB tarzı çözülebilen, modüler aritmetik yardımıyla çözülebilen. Hocam onlar? Onlar da ortaokulun konusu, periyodik olmayan durumlar. O halde biz bölünebilme kurallarını da bilmek zorundayız. Aa burası gelmez demek aman diyeyim yok. Tamam.
Mantık? Mantık yok bu sene, açıklandı zaten. Ha, onu 8. sınıfta var mıydı? Hayır, orada da yoktu. Matematiğin yanında okuduğunu anlama, yorumlama soruları ağırlıktaydı. İşte o yüzdendir ki özellikle matematik kısmına geçen arkadaşlarda baş ağrısı oldu. Ben bile yani o denemeleri çözerken başım ağrımaya başlıyor. Çünkü <clears throat> sadece işlem yapmak yeterli olmuyor. Çok dikkatli okuyup o yazılanı çok iyi anlamak gerekiyor. Sonrasında onu işleme dökmek gerekiyor. İşte zihinlerin yandığı nokta orası. İşte beyinlerin tutuştuğu nokta orası. İşte ÖSYM'nin elemeye çalıştığı öğrencileri nokta burası. Bunu başaran adam sınavdan gülerek, hop hop oynayarak, halay çekerek dışarı çıkabilir. Onu söyleyeyim ben sana. Burası önemli. 2020 TYT, 2018-2019 TYT sorularına daha yakın olacak. Bu benim şahsi görüşümdür. Çünkü 2019 TYT'de ne yaptılar? Klasik sorulara biraz daha giriş yaptılar. Yeni nesil sorular var ama klasik de soruyoruz arkadaş dediler ağırlıklı olarak. 2020'de de böyle olacak. Neden mi? Böyle düşünüyorum. MSÜ 2020 sınavında da arkadaşlar klasik soru sayısı giderek arttı. Yani yeni neslin yanına artı klasik soru sayısı fazla. Yeni nesil yeni nesil tutturma, klasik sorulara atlama. Güzel bir ikili oldu bu. Geometri alıştığımız tarza, geometri beklediğimiz tarzda gelmeye devam ediyor. Yeni nesil artı işte katlama kesme soruları var. Evet ama direkt işlem yapabileceğimiz, direkt 4 işlemler yapabileceğimiz üçgenler, çokgenler soruları da mevcut. Ve yine formülleri veriyorlar bazı sorularda. 2020 MSÜ'de yaptılar bunu. Bu da bize bir sonraki sınav için, yani 2020 TYT için nüans olacak. Biz hala 2020 MSÜ'yü yorumluyoruz. Peki Mehmet Hocam, 2020 TYT'de ne soracaklar? Tamam, MSÜ'yü anladık. Bunlar önemli diyorsun da sana göre ne sorarlar? İşte 2020 TYT'nin olmazsa olmazları bana göre. İşte gelsin olmazsa olmazlar neler? Üstü köklü sayılar işlemsel olarak değil, hayatın içerisinden problem soruları olarak karşına gelecek. Bunun en güzel örneklerini 9. sınıf MEB kitaplarında görmeye başlamıştık arkadaşlar. 9. sınıf MEB kitaplarındaki özellikle ölçme değerlendirme sorularını, o eşittir soru işareti 4 işlem sorularını atla, problem vari sorulara bak derim ben sana. Tamam mı? Üstü köklü de artık oturun. Klasik soruları sadece öğrenmek için çözün ama son dakikaya doğru, yani sınavın yaklaştığı bu dönemde sadece üstü köklü problem sorusu çözün. Anlaştık. Ve bunu kesin soruyorlar. Soracaklar. Yine böyle soracaklar. Ben bunun böyle olacağını düşünüyorum. Olmazsa olmazı bu. Özel bir sayı tanımlama örnek verme sorusu yine artık ÖSYM'nin vazgeçmediği noktalardan biri. Armstrong sayılarından tutun da işte bu son 2020 MSÜ'yü de yaptılar. Bunu sadece sayılarda da yapmadılar. Fonksiyonlarda da özel bir fonksiyon tanımladılar. Onu sordular. Soruyu arıyorum bir yandan, buradan soruyu da görüyorum. Tabii sana gösteremiyorum ama çetin fonksiyon diye bir şey tanımladı adam. Kalktı bu çetin fonksiyonu sordu. Yine sayı tanımladı. Etkileşimli sayı diye bir şey tanımladı. Tanımlayacak mı 2020 TYT'de? Tanımlayacak, tanımlayacak. Sana da bir sayı tanımlayacak orada. O sayıyla ilgili belki bir de örnek verecek. Hani örnek verme demediğimiz nokta o. Senden de o soruyu çözmeni bekleyecek. Bak bu artı cepte bir artı puan ya bu. Direkt çözebileceğimiz soru tipi bu. Buradaki sorular genelde çok zor olmuyor. Ne olur bu sorulara dikkatli okuyun ve çözmeye çalışın.
Fonksiyonlardan soru gelecek. 1 ya da 2. MSÜ'de 2 tane soru sordular. Daha önceki yılda bir tane sormuştu adam. Şimdi arttırdı, 2 tane soru sordu. Ve hala grafikte ısrar ediyor ÖSYM. Ey ÖSYM diyoruz. Fonksiyonda illa grafik sormaya devam mı edeceksin? 2018 TYT, 2019 TYT, 2020 MSÜ grafik sormaya, grafik yorumlatmaya devam ediyor arkadaşlar. 2020 TYT'de yine fonksiyon grafikleri yorumlatmaya devam edecekler herhalde ki. Çünkü fonksiyonların en önemli noktalarından biri. Grafik bilen zaten fonksiyon yapıyor. Tamam, hadi gel. Yeni nesil probleme ek klasikleşmiş problem tarzları ancak burası çok önemli, altını çiziyorum. Üstünü çizeyim ya da. ALES sorularına daha yakın. Arkadaşlar klasik soru dediysem hadi gidelim dededen kalma <laughs> ÖSYM soru bankası, matematik soru bankaları onları çözelim de demiyorum. Son dönem özellikle son 3 yılın ki hatta bence git 2018'in ALES sorularını çöz. Gel bir de MSÜ problemlerini çöz. Tıpkısının aynısı burnundan düşmüş derler ya. Hani gerçekten öyle. Ben burada özellikle kalan şu süreçte 2 haftalık sürecimiz kaldı. Oturun arkadaşlar 2018, 2017, 2016 ALES sorularını çözün. Daha öncesi maalesef yayınlanmadığı için söylemiyorum ama 2018'i muhakkak çözün ALES sorularını. Problem çözmek istiyorsan, hatta sınavda benzerleriyle karşılaşmak istiyorsan kesinlikle, kesinlikle ALES arkadaşım. Bak bunu söylemedi deme. Yorumlara yaz. Okudum hocam. Tamam mı? ALES hocam. Yaz bileyim ben senin ne yaptığını, tamam mı? Burada olsa sınıfta olsam böyle gözünün içine bakar anlardım ama olmadı şimdi. Neyse gel. Bak garanti artı bir net yazıyorum buraya. Artı bir net. Kısacık konu. Küçücük konu. 9. sınıfın son konusu. 9. sınıf müfredatında yer alan son konu. Merkeze eğilim ve yayılım ölçüleri. Buradan soru gelmeye devam ediyor. 2020 MSÜ'de geldi, 2018'de geldi, 2019 TYT'de geldi, 2020 TYT'de gelecek arkadaşım. Veri analizi diye de geçiyor ya. Hani medyan, ortanca diye tanımlar vardı. O tanımı genelde veriyorlar zaten. Soruda da işlemini yapmanı istiyorlar. Ey güzel arkadaşım sen sen ol. Artı bir neti cebime koyacağım hocam ben diyorsan buradan soru kaçırmamalısın. Zaten kısacık konu, otur çalış, bugün çalış. Ben hiç çalışmadım hocam. Sınava kalmış 2 hafta demeyeceksin. Oturacaksın, çalışacaksın bir gün. Hadi abartmayayım, 2 günde bitecek konu bu. Tamam, sorularını da çözer kenara kaldırsın. Hepsini netlerini de doğru yaparsın, emin ol. Buradan ne olur soru kaçırmayın. Burası önemli noktaydı. Ey güzel arkadaşlarım, olmazsa olmazlara devam ediyorum yine. 2020 TYT'de başka neler bekliyorsun hocam sen dersen. Şekil sayı ilişkisi gelmeye devam edecek. İşte içine üçgen yazacak. Buraya 3 yazacak. Diyecek ki işte üçgenin kenar sayısı neyse o sayıyı içerideki sayıyla çarpıyorsun gibi ifadeler kullanacaklar. Son 3 sınavdır. 2018 TYT, 2019 TYT ve 2020 MSÜ'de bu tarz soru geldi. 2020 TYT'de de geleceğini düşünüyorum ben.
Kümelerde işlemler vazgeçilmezleri arasında küme problemini nedense hala sormadılar. Ben bir sürpriz küme problemi olabilir diyorum. KP yazayım buraya, anla, küme problemi olabilir diyorum. Ama kümelerden soru gelirse %51 ağırlıkla kesişim birleşim işlemi sorusu gelecek yine. 2019 TYT'deki soruya o kadar çok benziyordu ki bu sene çıkan, sadece bir şekil eksikti. Şekli sen oluşturacaktın sadece. Anlaştık mı? Kümelerden de ne olur? Buradan soru kaçırmayalım. Devam ettim. Fonksiyon grafik yorumlama. Evet, az önce de söyledik aslında ama fonksiyonlarda grafik yorumlamayı bilmiyorsan çıkacak olan sınav sorusunu yapamazsın. Yapamazsın. Grafik yorumlamayı öğreneceksin. Grafik bilirsen fonksiyonda rahat edersin. Anlaştık mı? Gel. Klasik soru tarzı. Bildiğimiz yani 1980'den beri belki ÖSYM'nin vazgeçmediği soru tarzı. Yalnız 1, yalnız 2, yalnız 3, 1, 2, 1, 3 falan yorumlatıyordu ya sana. Temel kavram sorusu. Tek mi çift mi? Yazacak işte x çarpı y artı z'nin üssü y bir çift sayıysa diye başlıyor ya. İşte o soru yine ÖSYM'nin vazgeçmediği bir soru tarzı. Ne olur arkadaşlar, burayla ilgili son hazırlıklarınızı, son çalışmalarınızı yapın. Yine bu sorulardan gelecek. 2020 TYT'de açacağım, bakacağım. Vallahi sormuşlar diyeceksin. Yalnız bir, yalnız iki hangisi olacak diye teklik çiftlik sorusu gelir. Ve geldim buraya. Geometri, kesme, katlama, döndürme var. Buradan soru var. Ama klasik geometri. Alıştığımız tarzda geometri sorusu da oluyor. Yani geometri biraz daha tahmin edilebilir düzeyde arkadaşlarım. 2020 MSÜ, 2019 TYT'de bize bunu gösterdi. Yine böyle geleceğini düşünüyorum 2020 TYT'de. Analitik geometri sorusu. Buraya yazmadım özellikle. Bakayım dinlemiş misin diye gerçekten merak ediyorum. Hani sadece yazılara bakıp geçtim acaba. Bu ekstradan olsun. Analitik geometri sorusu. Benim tahminime göre böyle denklem sorusu falan gelmeyecek TYT'de. Denklem, doğru denklem falan. Bildiğin uzaklık sorusuna hasta kal. Yani hasta oluyorum. Adamlar da çünkü sürekli bunu soruyorlar. Uzaklık sorusu. Koordinat düzleminde uzaklık sorusu. Koordinat düzlemiyle alakalı bir soru. Ama uzaklık sorusu olma ihtimali çok yüksek. Analitik geometride uzaklık formülünü çok iyi bil. Formülü son 2 yıldır hep veriyorlar. O konuda da rahat ol. Ama ispatını bil. İspatını bilirsen çok rahat edeceksin. MSÜ 2020 sınavı. Analitik geometride ispatını bilen adam şıkır şıkır çözdü o soruyu. Çözdü gerçekten. Ha, ekstra şunu da istiyordu senden soru. Ne istiyordu? Doğrunun eğimiyle hakkında da bilgi istiyordu. Ey güzel arkadaşım, otur rehber matematikte full tekrar analitik geometri çalış. Gerçekten olmaz demeyeceksin. Analitik geometri sorusunu TYT'dekini en azından rahat rahat çözeceğini iddia ediyorum ben sana burada. Evet arkadaşlarım, 2020 MSÜ'de ne sordular? 2020 TYT'de ne sorarlar? Genel şablon olarak Size anlatmaya çalıştım. Şimdi ikinci videoya geçeceğim ama bu ikinci video olacak. Biz videoyu burada sonlandıralım. Tek tek soru analizi yapacağım sana. Soruları gösteremiyorum. Ama 2019'daki soru kitapçığındaki hangi soruya benziyor? İşte oradaki hangi soruyla bağdaştırılı gelmiş? Dördüncü soru mesela MSÜ'de ne sorusu? Dört işlem temel kavram. Soruları tek tek yorumlayacağız. Şimdi o videoya gidiyoruz. Ben seni orada bekliyor olacağım. Ama sen 2020 TYT soruları bana yeter diyorsan, yorumları yeter diyorsan burada noktayı koyalım diyelim. Ben yine en başa döneyim, birinci sayfama döneyim. Ey güzel arkadaşlarım, bir sonraki videoda görüşünceye kadar diyelim. Sizler kendilerinize iyi bakın, iyi çalışın, çok çalışın. Heyecan yapmayın. O istediğiniz üniversitenin hayaliyle gerçekten hani futbol takımları genelde bir sonraki gün maça yapacaklarından bir önceki gece diyelim daha doğrusu kafalarında maçı yaşarlar. Git profesyonel futbolcuların hepsine sor. Teknik adamlar der ki git yatağa yattığında ertesi gün maçı yaşa derler. İşte sağdan pası attım, soldan Sergen ortayı vurdum, kafa gol. Diyorsun ya, o hoca Sergen'de kalmış. Ey güzel arkadaşım, sen de yat bu akşam yatağa. Sınava girdiğini hayal et. O sınav sorularını yaptığını hayal et. Aa, matematikte rasyonel sayısı sorusu geldi. Aa, ters takla attırdım. Aa, karalama sorusu. Olasılık olmazsa olmaz sorumuz. Çat yaptım soruyu. Bunu hayal et. Umarım o hayalindeki gibi geçer diyelim. Ey güzel arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kal. Hoşça kal.